Megamag'ten herkese merhaba. Olaylı ve çarpıcı haberlerimizle karşınızdayız. Hazırsanız ilk haberimizle başlıyoruz. Aşk yaşadıkları iddialarıyla gündemden düşmeyen Serenay Sarıkaya ve Mert Demir'in son olarak ayrıldıkları iddia edilmişti. Daha aşklarına şahit olamadan bu ayrılık iddialarıyla gündeme gelen çift çok şükür ki aşklarına tam gaz devam ediyor. Ateşe Düştüm şarkısıyla akıllarımıza kazınan Mert Demir'i sevgilisi Serenay Sarıkaya konserinde yalnız bırakmadı. İstanbul'da bir mekanda hayranlarıyla buluşan Mert Demir'i dinlemeye gidenler arasında bulunan Sarıkaya, sevgilisine moral vermek için konser başlayana kadar kuliste kaldı. Konser başlayınca sevgilisinin şarkılarına eşlik etmek için hemen yerini alan Sarıkaya'nın eğlendiği anlarsa gözlerden kaçmadı. Survivor All Star 2024 yarışmasında mücadele devam ederken dokunulmazlık oyunları sonrası yarışmacılar iletişim ödülü oyunu için yarıştılar. Kazanan takım Yiğit Poyraz'ın olduğu mavi takım oldu. Canlı yayın açan yarışmacılar arasında yer alan Yiğit Poyraz, sosyal medya hesabından canlı yayın açtığında beklenmedik bir şeyle karşılaştı. Açtığı canlı yayında annesi ve sevgilisi Yasmin Erbil'i göremeyen Yiğit Poyraz çok şaşırdı. Canlı yayın hakkının sonuna doğru sevgilisi Yiğit Poyraz'ın yayınına katılan Yasmin Erbil sevgilisinden trip yedi. Yiğit Poyraz sevgilisi Yasmin Erbil'e "Yasmin Erbil şimdi katıldı, iyi oldu, katıldığın zahmet oldu aşkım" demesiyle ufak bir trip attı. Daha sonra sosyal medya hesabından paylaşım yapan Yasmin Erbil sevgilisini beklerken uyuyakaldığını açıkladı. Geçtiğimiz günlerde Türk sanat müziği efsanesi Zeki Müren hakkındaki açıklamalarıyla gündem olan Bülent Ersoy'a Yılmaz Morgül onun bildiği tek şey ise görgüsüzlük sözleriyle sert çıkışmıştı. Yılmaz Morgül Ersoy hakkında yine sert sözlerle gündeme geldi. Çırağan Sarayı'nda gerçekleşen bir törene katılan Morgül, "Bülent Ersoy'la hiç konuştunuz mu, sizi aradı mı" sorusuna "O beni aramaya cesaret edemez, onun ismini dahi ağzıma almıyorum. Bir ölünün arkasından rahmet ve dua dışında hiçbir şey konuşulmaz" sözleriyle tepkisini dile getirdi. Ayrıca Morgül, Türk halkının en çok sevdiği ve saydığı bir müzik starının arkasından özel hayatının yargılayıcı bel altı konuşmalarından tutun da bestelerini kendisinin yapmadığını söyleyerek böyle bir starı hırsızlıkla itham ediyor, çok üzücü sözlerini de dile getirdi. Aman kaynana görmesin. Hande Erçel son zamanlarda hem kariyeriyle hem özel hayatıyla magazin gündeminde sık sık gördüğümüz bir isim. Oyunculuğu bırakacağı iddialarıyla gündeme gelen ve son olarak okula geri dönmesiyle gündem olan Hande Erçel şimdi de Paris Moda Haftası'ndaki görünümüyle adından söz ettirdi. Paris Moda Haftası'nda modelleri sollayacak tarzdaki saçı, makyajı ve kıyafetiyle tam puan aldı. Erçel'in cesur dekolteli kıyafeti ise bize aman kaynana görmesin dedirtti. Mega Mag'ten bugünlük bu kadar. Magazin haberlerimizi yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir diğer Mega Mag videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.